GSM İletişim'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün iPhone 12 Mini batarya değişimi gerçekleştireceğiz. Evet, malzemelerimizi köşeye kaldıralım. Cihazımı sizlere göstereyim dostlar. Hızlı bir şekilde şifresine gireyim. Evet, pil sağlığımız %76 görmüş olduğunuz üzere. Pilimizi değiştirelim. Cihazımızı kapatarak onarımla başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle alt vidalarımızı sökelim. Vidalarımızı köşeye de koyduk. Evet, ekranımızı ısıtarak onarımına başlıyoruz arkadaşlar. Yeterli olacaktır dostlar. Neşterimi ekranla kasa arasına yerleştiriyorum. Alkolümü hafif bir şekilde döküyorum arkadaşlar. Ve ekranımızı kastırarak hafiften açıyoruz. Gitar peramla birlikte sağ tarafı indirdik. Şimdi diğer taraftan da yavaş yavaş açıyoruz arkadaşlar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi cihazımızın içi. Bataryamız evet daha önceden işlem görmüş dostlar. Vidalarımızı çıkartalım. Koruma demirlerini de boşalıyoruz arkadaşlar.
Batarya konnektörümü çıkarttım. Ekran konnektörü ve iç kulaklık sensör fleximizi yerinden çıkarttım. Ekranımızı köşeye bıraktık dostlar. Evet, bataryamız daha önceden yapışmamış arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Hızlı bir şekilde eski yapışkanları temizleyelim. Evet arkadaşlar. İç tarafını temizledik. Orijinal servis bataryamızı kutusundan çıkarttık. Batarya konnektörümüzü yerine oturtturuyoruz. Ekran konnektörünü yerine oturtturuyoruz dostlar. Ve sonrasında iç kulaklık fleximizi de oturtturarak koruma metallerimizi yerine takıyoruz arkadaşlar. Evet, koruma metallerimizi yerine taktık. Ekranımızı kapatıyoruz dostlar. Power tuşumuzu da basalım. Allah, tornavida kay. Ya hep bu tornavidaları karıştırıyorum dostlar, bakar mısınız? Bu alt vida, bu da T1. Yani alt vidanın biraz daha büyüğü. Renkleri de hafif benziyor. <laughs> Evet, cihazımızı açalım hızlıca. Şifresine gireyim.
Evet, %6 şarjımız var arkadaşlar. Pil sağlığına bakalım. Zaten ikinci el diye uyarı alacağız dostlar. Evet. %100 olarak gözüküyor dostlar. İşlemimiz bitti. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar.